Bir koydum buradan. Selamünaleyküm. Lan biz hırsız mı olduk? Hoca geldi. Aldı. Çıkın lan dışarı dedi. Çık dışarı dedi. Aa, adamı çarpmışlar lan. Adam ölmüş. Kaçtı adam. Aa, ne oldu sana? İyi misin? Bir dakika durur musunuz? Oo anam bu ne oğlum ya? Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse mu bu? Mickey Mini Mouse bu. Espriyi kestin mi? Bisikletle götür. Oha, adam adama vurdu lan. Aa. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye Stream Life Simulator 2'ye başlıyoruz. Video olarak alacağız. Şu anda canlı yayında oynuyorum. Canlı yayına da gelebilirsiniz. Şimdi oyuna başla diyorum direkt. Hayda, karakter mi seçiyormuşuz? Harbiden mi diyorsun? Şimdi biz cilt tipi diyor. Erkek olamıyor muyum ya? Ben erkek olmak istiyorum. He? Nasıl erkek olabilirim? Adam olmak istiyorum adam. Dur. Yok oğlum buraları fethedemiyoruz ya. Buraları fethedemediğimiz için oraya gittim de ben şuradan mı seçiyormuşuz erkek olmayı? Ah ama. Dur lan dayı. Ha, cilt pürüzsüzlüğü sıfır. Çiller yok. Bu ne? Bunu geç. Doygunluk. Doygunluğu biraz. Ya benim bu adamın çok... Tamam boş ver. Çok bu suratı nasıl olsun? Kanka suratı ben gibi lan. Yakışıklı lan bu adam. Vallahi bana benziyor. Dur dur bekle bekle ben hallediyorum şimdi. Ama güzel bir saç çekelim buna. Buna güzel bir saç çekelim kanka. Var mı saç tipi? Saç tipi değişmiyor mu? Heh, bu ne? Çok çirkin bu saçlar ya. Aa, aa, aa. 105 kişi mi izliyor? Niş. Yüz kılları diyor. Aa, benim sakalı kestim mi kanka bir anda? Bak benim sakalı kestim mi? Şu an bu şekildeyim he. Hadi ben başlatıyorum. Yayını başlatıyorum. Yayıncı oluyoruz artık. Yayıncı oluyoruz. Yayıncı. Dur. Ses kontrol. Abi ne yapalım? Buralarda aktif olamadık. Buralarda başaramadığımız için gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben bilgisayarda yayıncı olacağım. Oyunda yayıncı olacağım. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Double shot espresso alabilir miyim? Bir kapı müşterilerle ilgilen diyor. Olay ne kanka, bir anda beni olaya attı. İlk kiminle başlamalıyım diyor. Hatırlıyor musun sen, aptal mısın? Eyvah, patron kızdı bu arada. Patron çok kızgın. Eyvah eyvah. Bunları kesin düşüreceğiz. Bu niye bağırıyor oğlum kahveyi ver diye. Tamam. Seni işe yaramaz aptal, defol git. İşten kovulduk. Dayak yedik. Dayak yedik kanka. Vallahi beni yaka paça dışarı attılar. Siz hocam bu sesler gözünü seveyim. Bir daha buraya gelme. Zaten bu işten nefret ediyordum diyor. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Yayıncılık diyor. 5 saat sonra yayıncı olmuşum. Hoş geldin diyor. Bazı can sıkıcı beklenmedik hatalarla karşılaşabilirsiniz. Tam erken erişim olduğu için. Oyun zaten şu an erken erişimde. Yayın yapacağız. Ama dur, ayarları falan kontrol edeceğiz. Drop sorunu var. Var mı güzel ayarlar burada? 200 FPS sınırı. Tamam. FOV. Müzik sesi yok. Güzel, her şey okey. Tamam kanka, bence burada bir sıkıntı olmaz gibime geliyor. Güzel güzel. Bir şey değil mi? Mekan nasıl? Dur dur, araba çarp. Aa, oğlum bu ne lan? Kimse frene basmıyor lan. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu ne alaka? Tır ne alaka? Bu Euro Truck Simulator'da miyiz lan? Ne oluyor lan? Bir dakika lan dayı. Şimdi bir koydum buradan. Selamünaleyküm. Neredeyim peki ben? Burası ne alaka? Kahve dükkanının girişini bul. Yönetim. Lan dur, telefon çalıyor. Oyunun sesi iyi mi? Bir dakika oğlum, neredeyiz lan biz burası? Tuvalete gitmişim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Geldim, selamünaleyküm. Bir dakika durur musunuz?
Oo anam bu ne oğlum ya? Bunu kim koymuş buraya oğlum? Kim koymuş bunu oğlum? <laughs> Tur abi oyunu yaşıyor. <laughs> Bu ne? Benim kanalımın en güzel şeyleri simülatördür. Simulator serilerim efsanedir. Gidip izleyin canınız sıkılınca derim. Bu ne oğlum ya? Kanka bu aşağı yani bu ıhı. Bir dakika oğlum, bu telefon niye bağırıyor lan? Telefon? Nerede oğlum telefon? He, telefonu açmak için X'e basmamız gerekiyormuş. Alarm çalıyormuş ya. Allah kahretmesin. Kanka telefon arıyor. Ne dümen döndürüyorum? Şu an simülatör döndürüyorum. Dur şimdi. Tüm bilgisayar parçalarını çalın diyor yukarıda bize görev. Tüm bilgisayar parçalarını çalın diyor lan. Kanka dur. Nereden çalacağız? Buradan çalacağız. Lan biz hırsız mı olduk? Oğlum ne ara hırsız olduk lan? Az önce işten kovuldum. Ben ne ara hırsız oldum lan? Şunları çalın diyor. Anam 30 Hz monitör. Tamam. Bunu da zaten bir şey taşıyorum. Nasıl çalacağız? Bir dakika. Bir dakika buradan. He lan burası kovulduğumuz yer mi lan yoksa? Harbi mi diyorsun? Harbi mi diyorsun? Envanteri açmak için I tuşu. Elinde tuttuğunuz öğe envanteri sürükleyip bırakabilirsiniz. Oha mekaniğe bak. Simulator oyunlarında beklenmedik mekanikler bunlar. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Car parking oynamıyorum kanka. Kanka bu kadını buraya koymuş. Bunun sebebini anlamadım. Ama bir dakika dur şimdi. Bir şey diyeyim mi? Bu simulator oyunlarında alışkın değiliz. Değiliz. Anam modemi de çalıyorum. Modemi de çalıyorum. Her boku çalıyoruz şu an dükkandan. Şunu da çalayım. Onları çaldırtmıyor. Pezevenk. Tamam. Kasa içindeki parçaları bunu yapamam. Nasıl yapamazsın? Dur o zaman. Dur o zaman. Bunu bırakır mısın? Tamam. Şunu çal. Vallahi oyuncu koltuğunu da çaldım. Bunu da al. Şişme bebeği de aldım. Her şeyi alıyorum. Anam para. Para lazım. Çok para lazım. Senet sepette hırsız yapar. Aleykümselam hoş geldiniz. İsmail hoş geldin. Bunun içini mi açacağız diyorsun? Oha lan bu ne oğlum? Bu kadar detay bu oyuna fazla değil mi? Tamam. Önce bunu aldım. Bunu da aldım. İşlemcisi yok lan bunun. İşlemci yok. Şaka mı? Önce anakarta bağlı parçaları çıkarın diyor. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam. Vallahi güç kaynağını da çaldım. Oğlum bildiğin hırsız olduk ya. Bu nasıl bir iş? Enerji stres sıfır. Standart. Güzel güzel. Enerjimiz, stresimiz, standartımız, her şeyimiz yerinde. Bunu da alamıyorum. Ben gidiyorum. Bir şey diyeceğim. Peki şu kutular, şuralar falan ayarlanıyor mu? Aleykümselam. Kim geldi hoş geldi. Yayına like atmanız gerekiyormuş. Yoksa yayın bitiyormuş. 20 like gelmezse 5 dakika içinde yayın bitiyormuş. Şunu oynadınız mı lan hiç? X, X, A, C falan. Bunları oynadınız mı lan hiç? X, O, X. Lan biz bir gün derste sınıfta arkadaşlar sos mu oynuyoruz? X, O, X mini oynuyoruz. Tamam mı? Ana! Ortaokuldayım. Hoca geldi. Şu şekil oynuyoruz bak. Yanında biri daha var şurada. Şu şekil oynuyoruz falan. Şöyle tek el. Böyle tek el oynuyoruz falan. Hoca geldi. Aldı. Çıkın lan dışarı dedi. Çık dışarı dedi. Bizi bir kovmuş. Biz de gittik. Dışarıda tur atıyoruz. Bir taraftan da beden eğitimi öğretmenimize yakalanmamaya çalışıyoruz. Anladın mı?
Anladın mı?
Öyle bir muhabbet. Boktan muhabbet. Anlattığım, niye anlattığımı sormayın. Niye anlattığımı sormayın. Tamam, drop yedik. Kasayı alıp gidiyorum ben. Ben gidiyorum bir anda. Buradan oğlum bu bir şey ananı para lan. Para lazım, çok para lazım. Para lazım. Abi paraları alacaksın. Pizza mizza şu ekmek de çalsaydık var ya akşamı çıkarırdık ha. Elimizi yıkayalım da gidelim oğlum şuradan. Tamam o zaman. Buralarda bir şey yok gibi. Ah, konserve. Yemekleri alabilmem lazım. Enti. Kafanın içinde para var. Harbi mi diyorsun? Başka nerede var lan para? Para nerede lan? Kasayı indirelim. Kasayı soyalım. Bu ne? İçecekler. Amına koyayım böyle hırsızlık mı yapılır kanka ya? Böyle hırsızlık mı yapılır? Biri gelse sıçtık. Anam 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 masalarda para unutmuşlar. Enayiler. Enayiz.
Dur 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 dur. Bu ne? Today's news. Günün haberleri diyor. Yeni günün haberleri diyor. Kim geldiyse hoş geldi bu arada. Hasan hoş geldi. Tamam. Masaların üstündeki parayı da aldığıma göre Hasan böyle infoları veriyorsun. Yargılıyoruz. Oh ah ah yavrum bilardo masası. Bir de bilardo oynasaydık. Dur oğlum kasayı unuttuk lan. Geldiğimiz yerden gidelim mi? Oğlum tuvalette para unutan var mıdır? Tuvalette para unutan var mıdır lan? Bakayım. Oğlum burada para... Ananı. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Abi hızlı ol. 20 tane şey... Harbi mi diyorsun? Oğlum bir şey diyeyim. Allah'tan demek ki dünyanın en iyi yayıncısı olmayı isteseymişim oluyormuş. Tamam. Kanka niye başlıyor? Hırsızlık yapıyoruz. Hırsızlık sessiz yapılır. Araba mı benim, bu mu benim? Harbi mi diyorum? Bir kasa elimde mi? Peki nereye gidiyoruz? Eve doğru sürün. Go to home. Home nerede? Go to home. Şuradan işaretledim bir anda evi. Sür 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 kaçış. Dın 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 dın. Ne diyorsun Efe, ne diyorsun? Arabaya binsene la mı? Gete biniyormuşuz oğlum. Araba bizim değil oğlum. Tamam basıyorum basıyorum gaza dur. Drop yiyorum, takılmalar yaşıyorum. Sorun olur mu olmaz. Getin mekanikleri niye garip? Ama yanlış tarafa gidiyoruz gibime geldi. Mavi mi evmiş? Yo doğru gelmişim. Bura benim evim mi lan? Dur bebeğim. Allah manitalar da var bu oyunda. Ya bu araba bu bisiklet niye geri gitmiyor kanka peki? Dön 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 dön. Tır çevirdi amına koyayım bisikletle. Güzel. Tamam. Nasıl iniyormuşuz? Çıkış. Eve doğru sürün. Dur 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 dur. Kanka like attınız mı? Seri like. Seri like atıyorsunuz. Like atmayan ayıp edermiş. Lan kendi evime giremiyorum kanka. Bu nasıl bir iş ya? Nasıl gireceğiz? Evi de mi çalıyoruz oğlum? Bu eve nasıl gireceğiz lan? Anahtarı mı bulmamız lazım? Soner şey yazma. Açtık diyor. Yanlış ev mi? Nasıl yanlış ev lan? Burası oğlum. 8 metre. Satın mı alacağız? Geldim eve geldim. Camdan gidelim oğlum beni. Şurada bir yerde anahtar olması lazım ha. Lan bu evin arka girişi olmasın. Kanka bu evin girişi arka giriş olmasın. Şu mu lan benim ev? Hayır oğlum burası işte. Konteynerde mi kalıyoruz? O derece mi durum vahim yani? Parkenin altında anahtar. Hangi parke lan? Hangi parke lan kanka? Ya senin değil. Nasıl benim değil kanka? Bir dakika dur bakayım. M'ye bas. Trailer evi diyor. O zaman trailer evine gideceğiz biz herhalde. Bekle dur. Trailer evi. Oğlum daha başlamadan göte geldik lan. Ben biliyorum oğlum. Benim simülatörlerimde göte gelmemek imkansız. Bak diğer yayıncılar giriyor, diğer YouTuber'lar. Direkt o dümdüz oyun oynuyor. Oğlum ben hep bir yerlerde göte geliyorum ya. Aha geldim, benim eve geldim. Tamam abi. Ya hayalimdeki ev. Basri posta kutusunda bak. Posta kutusunda falan değil. Yanlış eve gitmişiz. Şey. Abi geç mi kaldım? Mafya Eymen hoş geldin. Geç kalmadın. Ayda ev temizleyeceğiz. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Ben dışarıda şuraya kurulayım mı? Şuraya masa atayım mı? Şuraya bir masa atayım mı? Aleykümselam aleykümselam. Şuraya bir masa. Like atın. Like atın lan. Şimdi dur diyor. Bilgisayar parçalarını yerleştirin diyor. Hayda. Şimdi tek tek uğraşacağız. Monitör. Nasıl alacağım bilgisayar parçalarını? Hı? Bir şey diyeceğim. Bunu bir alalım bu arada. Bir dakika hocam. Bence bir önce bir evi temizlememiz lazım ya. Bak sonra bana götü getireceksiniz beni. Bir dakika dur şimdi. Monitör. Bunu nasıl yerleştiriyoruz lan? Bu oyun ne? İhsan hoş geldin. Bu oyun Streamer Life Simulator kanka. Dur. Attım. Attım.
Bilgisayar parçalarını sürükledi falan demiyor. Hiçbir şey demiyor lan bana bu. Sen bunu bok yaparsın. Ali ayıp ediyorsun. Ali çok ayıp ediyorsun. Efe dinliyorum, sen yaz. İşaret var yanında. Kanka bilgisayar parçası yerleştir, bilgisayarı açın diyor da olayı ananın olmuyor kanka. El işaretini koy bunu. Oğlum ben bunu az önce yaptım kanka bak. Ben bunu az önce yaptım canımın içi bak. Ben bunu az önce yaptım. Bilinmeyen hoş geldin. Rüzgar hoş geldin. Oyunun adı Stream Life Simulator de. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim. Ben bunu az önce yaptım, kabul etmedi bu oyun. Ananı avradını satayım. Ne biçim landı? Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse mu bu? Mickey Mini Mouse bu. Espriyi kestin mi? Ev bu kanka, ev bu. Daha küçük ev küçük. Aa, etkileşime girdik lan. Bakayım başka etkileşime de giriyorsun bakayım. Bakayım bir yerime giriyorum bakayım. Kanka herhalde önce bu eve geldik. Diğer eve giremedik. Anahtarı yok la. Daha kasanın işini mi yapacağız? Dur dur kanka, sen sakin ol. Relax it, relax it. Ben dünyanın en iyi simulator oyuncusuyum diyorum size oğlum. Gidin simülatörleri izleyin lan. Alıcıyı da koydum. Ne biçim? Bak bak seyreder misin şunu bir? Şu oyunu benden iyi oynayan varsa Alt F4 atarım burada. Bak Alt F4 atarım. İddia eden var mı benden daha iyi oynadığını? Ha, şu an Alt F4 atarım. Hoş geldin kanks. Şimdi dur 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 dur. Ananı avradını. Ya bu koltuk ne oğlum ya? Bu koltuk ne ya? Bana kötü koltuk çaldırttınız ya. Bir dakika durur musunuz? Bu ne lan? Bunu şişme bebeği ha, şuraya koydum. Hatta yayının arkasında çıksın şişme bebek. Dur onu sonra ayarlayacağız. Kamera arkası yapacağız. Şişme bebeği de çaldım kanka ben. Nasıl? Nasıl? Şişme bebeği de çaldım. Hızlı gelecek her şeyi çaldım. Şimdi ne koyuyormuşuz? Power Basic. Bu ne lan? Lan oğlum dur, bunu burada değil lan. Yapacağız oğlum dur, ne yapamazsınız? Saçmalamayın. Bu sandalye mi yeter diyorsun değil mi? Peki kasa nerede kanka? Kasayı gören var mı? Kasanın içini kuracağız da kasa kayıp. Kasa nereye gitti lan, var mı bile? Kanka bu masayı nasıl yapacağız ya? Hı? Ne? Aa, kasa diğer evde mi? Harbi mi diyorsunuz? Aa, bisi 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 bisi. Kızım evcilleştir bunu. Aa! Güzel kızım benim, güzel kızım. Koş bakayım şunu yakala bakayım. Aferin koş. Ne oldu lan? Evcil hayvan hasar aldı diyor. Kafasına mı attım lan? Tüh. Özür dilerim, özür dilerim pisicik. Vallahi kediyi kaçırdık. Bir dakika dur. Of ya, yine geri gidiyoruz. Niye geri gidiyoruz? Aa, gitar çalıyor lan bu adam. Dur abicim şu oyun. Çok iyisin brother. I like you music. Come to çok çok severek dinlemek. You music, I love you seni you. Tamam okey kanka. Anlatamadım derdimi bu adama. Valorant'ta olsaydık anlatmıştım derdimi. Valorant'ta olsaydık anlatmıştım derdimi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ya kasayı unuttuk. Nasıl unuttuk ya? Peki bir şey diyeceğim. Bisiklet dursun bu arada kanka. Bisiklet dursun bu arada. Dur dur. Yürüyelim yürüyelim kanka. Neden yürüyelim biliyor musunuz? O evin gelince nasıl olduğunu göreceğim. Kanka o ev iyidir zaten de. Aa, adama çarpmışlar lan. Adam ölmüş. Kaçtı adam. Aa, ne oldu sana?
Kadın mıymış lan bu? <laughs> Cebini araklasak mı lan bunu? Anlık hırsızlık. Kasayı buradaymış. Niye alamıyoruz bunu? Kanka bu çok detaylı yapmışsın bu oyunu arkadaşım, canım arkadaşım. Go to home. I go to home. Oğlum simulator oyunu benim oyunum diyorum. Sakin olun. Relax olun. Relax olun. Like atın. Like atmıyorsunuz. Tuvalete gitmem lazımmış. Altıma işersem ne olur? Nasıl tuvalete gideceğiz? Bir yere, şuradan bir yere işememiz lazım o zaman bizim. Şuradan bir yere çövdürsek. Nasıl işeme işleri nasıl burada kanka? He? Nasıl işeriz? Ben hepsiyim. Nasıl işeriz bilen var mı? Var mı bilen? Bir de telefonu nereden açıyoruz ya kanka? Tuvalet mi satın alacaksın? Oğlum götümüzde don alacak para yok. Nasıl tuvaleti satın alacağız? Neyse şunları nasıl temizleyeceğiz oğlum ya? Önce bilgisayarı kur diyor. Bir dakika durun. Bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim bu oyunda. Tamam kurulum. Şimdi hayda siktir. Şimdi ayvayı yedik. Bir dakika dur. Anakartı takmamız lazım önce. Önce anakart. Biliyor musunuz? İşte bir dakika. Squid Game hoş geldin. Hadi. Oğlum bilgisayarı ben kurabilirim. Ben anlarım bu işlerden. Ya oğlum anlarım. Aleykümselam aleykümselam. Spam atma lan. Şimdi sakin. Sakin. Bak gücü aldın bir anda şaşırtacaksın. Rakibin bir sonraki hamleni bilmeyecek. Bak şimdi bak bunu aldın. ARM'i attım buraya. Aa bunu ne? Attım. Bu ne? Ananı avradını. Hayda. Bizim işlemcimiz yok lan dayı. Tamam güzel. Bilgisayarı aç diyor. Kullan. Hay şaka mı? Şaka mı? O bebeği kullanacağız. Kamera arkasına koyacağım onu. Niye açılmıyor la bu? Odaklan. Şu tuşa muşa mı basmamız lazım? Niye açılmadı lan bu? Yanlış mı kurduk? Yanlış mı kurduk lan? Bence buradan başlatacağız. Başlat. Lan oğlum desenize abi oradan başlatacaksın. Ya bak. Ya bak. Soner. Bırak. Discord uygulamasını indirin diyor. Web'e geldim. Bu ne? Ne var lan burada? Zamazor, Fast Web, internet hızımız, Streamer Labs, tamam, YouTube. YouTube'da beni bulur muyuz lan acaba? Turenar yazsam çıkar mı? Eğer öyle bir şey yaptıysam büyük krallık. Büyük krallık. Oyunu tüm servetimi yatırırım. Videoları yükle diyor. Şurayı değiştiremiyoruz tamam. Ne diyor lan bize? Discord uygulamasını indir diyor lan diyeyim. Apps. Anam yanlış yere tıkladım. Yanlış yere tıkladım hocam. Sen kendi kasanı nereden açıyorsun? Bunu söylemek zorunda mıyım? Tamam dur dur hallediyorum şimdi. Discord neymiş? Topluluklara katıl. Yani Discord desene lan bunu sen. Tamam NT lan diye NT. Kanka bilgisayar yavaşlıktan ölüyor. Yani bu bitik hali. Benim eski laptop bu. Kendini kirli hissediyormuşuz. Dur be oğlum be. Dur be oğlum be. Like attınız mı? Seri like. PC iyi değil oğlum. Nasıl iyi lan? Dur dur. İndirildi diyor. Arkadaşlarınızla konuşun diyor. Felix'le konuşalım. Bana yaz dostum. Hay ben buradayım. Tamam. Harika, ne istiyorsun kanka? Yayın. Yayıncı olmak istiyorum. Seri yayın. Dalga geçti Felix benle. Azerbaycan'a selam olsun. Hoş geldin. Kick'te yayına çık kanka. Kick'te yayına çık. Kick'te takip edip Kick'te de izleyebilirsiniz bu arada. Büyük ekranda. Eğer abi ben büyük ekranda izleyeceğim geleyim diyorsanız takip etmek şartıyla Kick'e linkini atabilirim. Büyük ekranda izlemek isteyen varsa Kick'e gelebilir. Şu anda Kick'te de yayındayım büyük ekranda. Tamamen izleyebilirsiniz. Şimdi Zamazor'dan bir mikrofon satın al diyor. Ben ciddiyim dostum diyorum bu adama şimdi ben. Dur. Tamam sakin ol. Ne yapmam gerekiyor? Yayın başlatmayı nasıl yapabilirim? Dodo web sitesine kaydol dostum diyor. Tamam.
Tamam. Dur şimdi bir dakika dur. Dodo web sitesine kaydolmamız lazımmış. Web. Bak bilgisayarımız 1 GB RAM'i varmış bilgisayarımızın. Like atın, like atın. Şimdi Good Game abone olmuş adamın değil mi? Damazin gözüküyor. Ben Canti. Canti hoş geldin. Hoş geldin tamam kanka. Duvar kağıtları. Dur duvar kağıtlarını ayarlarız da. Ne yapacaktık lan biz? Zaman zordan mikrofon satın alın diyor. Harbi mi diyorsun? Harbi mi? Detaylı değil mi lan bu oyun o zaman kanka? Mikrofon, mikrofon, mikrofon. Şimdi kaç paramız var? Senet sepet hızlıca para lazım. 70 300 dolarımız varmış bizim. O zaman basic mikrofon almamız lazım. En basic, en basic. <clears throat> Şunu alalım lan, şunu alalım. Daha çok şey alacağız oğlum. Satın alma işlemini tamamlayın. Tamam. Şimdi uyu ve oyunu kaydet diyor. Güzel, oyunu kaydedelim. Oyunu kaydedelim, gidiyoruz. Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi dur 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 dur. Şurada uyumamız lazımdı. Lan uyu. Güzel, oyunu da kaydettiğimize göre 10 numara 5 yıldız 8 şey. Ama bilinmeyen bence güzel detaylar. Bence detaylar güzel kanka. Bir dakika durun. Şimdi hedefim 500 takipçiye ulaşmak. Eğer 500 takipçiye ulaşırsan partnerlik için başvurabilirsin diyor. Ha, bu ne lan, bu adam geldi lan. Niye geldi lan bu? Bismillahirrahmanirrahim. Gecenin bir vakti. Buyurun. Buyurun. Hey dostum, hissedebiliyor musun? Bu enerji çok iyi. Çok hissediyorum dostum enerji. Enerji ne hissediyorum dostum şu anda. Bir gezginim. Rüzgar beni buraya getirdi. Ama bu ev huzursuz. Ne alaka? Evim hakkında doğru konuş bebeğim. Erken yaşım olduğu için şanslısın. Seni dövdüğüm kodları henüz yazmamışlar. Baba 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 baba. Kaybol lan. Lan. Malsın diyor la bir de giderken. İte bak la. İt oğlu it. Ben buna dalarım az sonra. Ben bunu az sonra döverim. Şimdi dur, bu odayı temizlememiz lazım artık bizim. Bunu nasıl temizleriz? Şunu bir kere al elimize. Hı. Bunu E ile aldım. Süpür. Heh. Aa, mekaniğe bak. Güzel. Güzel güzel, 10 numara. Abi önce bir kere evin temizliği. Ev temiz olmadan yayıncılık işi olmaz. Burası güzel olacak. Güzel. Güzel güzel. Temizlik şey. Temizlik simülatör. Temizlik simülatör. Dur dur. Ben bu odayı bir ayar çekeceğim kanka. Bunu gerçek hayatta gibi oynayacağız. Niye biliyor musun? Çünkü biz gerçek hayatta bu işi beceremiyoruz gibi geliyor. Oyunda var becerelim ya. Ne diyorsunuz? Güzel. İyisin. İyisin Fatih Türe. Ha, buna basılı tutunca da yapıyormuş. Tamam. Oh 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 oh. Güzel güzel. İyiyiz iyiyiz. He, duvarları da fırçayla. Tamam. Güzel. Güzel. Evin kirliliği daha geçmedi. Abi oyun adı ne? Streamer Life Simulator kanka. Duvara süpürge vuruyoruz. Vallahi duvara süpürge vuruyoruz. Bu da değişik olmuş bu arada. Güzel. Daha masanın arkasını çekeceğim. Bak daha masanın arkasını süpüreceğim bak. Güzel. Evin kirliliği azalmak üzere. Bunlar ne oğlum ya? Ay. %75 temizledim bu evi ben. Zaten bir şey taşıyorum dedi. Bunun arkası güzelmiş. Neresi pis kaldı? Duvarın arkası kaldı. Logosu ne? Logosu kapakta var kanka. Abone olup şey yaparsan görürsün logoyu. 7 gün falan da kız geldi. Ne diyorsun anlamadım lan seni. Oyun için mi diyorsun? Oyun için mi diyorsun? Şurada dursun. Şimdi güzel oldu. Ne yapacakmışız? Bir kere şu arka planı falan bir temizlememiz lazımdı ama bizim mikrofonum geldi mi? Pis pisi. Ne haber lan? Kızım, güzel kızım. Ne haber güzel kızım? Güzel kızım. Güzel kızım. Niye gitti? Teslimat işi diyor. Teslimat işi neymiş? Çevrim dışısın diyor. Olay ne? Ne yazdığını görmüyorum. Küçük harflerle yazman lazım BNG. Teslimat bulundu diyor.
Kabul etti. Dükkanını al, müşteriye teslim et. Noktalarda işaretlenmiştir diyor. Bir dakika lan. Olay neymiş? Olay ne? Tamam yapalım hadi bakalım. Şu görev yapalım. Ha, buradan yemek alacağız. Tamam, paketi teslimat noktasına götür diyor. Oha orası çok uzak. Bisikletle götür. Oha adam adama vurdu lan. Bu nasıl bir cadde lan burası? Bisikletle gidelim mi? Para kasalım mı? Bir deneyelim, şunu da bir deneyelim. Bakalım nasıl oluyormuş lan. Hadi bakalım gidelim. Anam bana da çarptı lan kavat. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne kadar agresif bir adam. Herkesi çarpıyor. Tamam deneyelim abi. Buradan para kasacağız değil mi bu arada kendimize? Adam bildiğin geçit ananı lan oğlum, yerimden zıpladım inan ki ya. Bisikletimiz var. Ark mı lan? Ark gibi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Oyunun grafiklerini dehşet yapmış adam. Hakkını vermek lazım. Tamam. Efendim kurye ayağınıza geldi. Ayaklı kurye efendim. Buyurun efendim. Kime vereceğiz bunu? Oha eve bak amına koyayım. Minecraft'taki yapay evlere benzemiyor mu lan bu? İnsan hoş geldin. Ve hala Batman diyor. Paketi nereye teslim edecekmişiz? Teslim tamamlandı. Kaç para aldık lan? Kanka şu telefon hangi tuşla açılıyordu ya? Tüm tuşlara basayım mı? Heh, X. Tamam. 262 lira paramız var. Gardırop neymiş? Kıyafet miymiş üstümüze? He. Tamam. Bu ne? Araba? Bisiklet. O zaman eve ışınlan diyor. He, bisikletimle mi ışınlanacağım peki? Bisikletteyken basarsam baka sokar mıyım bu oyunu? Sürüş sırasında açamazsın diyor. Olmaz. Evcil hayvan topu. Yemek siparişi, beceriler. Beceriler. Bisikleti ışınlıyor. Nasıl bisikleti ışınlayabilirim? Beceriyi aç. %1 daha fazla enerjiyle uğraşırsın. Faturalarını %10 azaltır. Faturalar azalsın. Nasıl? Yetenek sıfırmış. Harbi mi diyorsun? Dur şimdi. O zaman kanka şuna bastım. Şuradan arabaya bastım. Eve ışınlan dedim. Üzerinde park ediliyor. Aracımız da gidiyor diyorsun. He, ben nasıl gideceğim kanka peki? Ben nasıl TP atacağım? Kötü geliş anımız mı? Kötü geliş anımız mı lan bu yoksa? Gitti kanka bizim kendimiz. Oğlum adam ne yapıyor bu oyunun? Kanka bisiklet yok oldu. Ayda. Güvenli park alanı. Bu ne lan? Bu ne lan? Orası. Buradaki olay bir şey var mı kanka? Çadır kamp yapmışlar burada. Şey diyeceğim, böyle açık dünya şeyleri var mı lan? Lan şöyle bir hayatta kalma oyunu. Buralardan bir şey çalabiliyor muyuz? Hiçbir şey yok kanka burada ya. Allah kahretmesin. Tamam gidiyorum. Buradan işimiz gidiyoruz. Açık dünya bomboş diyor. Bak hala. Oğlum güzel güzel. Böyle değişik şeyler olsun da. Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Hayda. Salak kendi taklattı. Bana çarptı, kendi taklattı. Benim araba sıkıştı. Şimdi bizim eve ışınlanmamız, eve gitmemiz lazım. Hadi gidelim. Gidelim oraya, birinci bölümü de bitirelim böylelikle. Uç oldum uçtum. Gerçekten öyle oldu. İyi iyi iyi. Oyun güzelmiş bu arada. Akıcı. Akıcı oynanır. Yenir. <coughs> <clears throat> Güzel güzel. Bunu oynayalım gündüzleri o zaman. Güzel. Yorgun hissediyorsun diyor da. Bu oyun akıcı kanka. Bu oyun çok akıcı. Bu ne, kargom gelmiş. Aha, mikrofonum gelmiş. Yayıncılığa başlayabiliriz. Evet. Evet. Ana. Tamam. O zaman bir sonraki bölümde yayıncılığa başlarız diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde. Bu bölümün sonuna geldik kanka. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi YouTube'dan takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.